Ümit Zileli, bindik bir alamete. Geçtiğimiz pazar günü C H P'de çok önemli bir toplantı vardı. Genel Başkan Özgür Özel, Ankara'da Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile bir araya geldi. Gelelim görüşmeye. Neler konuşulduğunu biz söylendiği kadar biliyoruz. Ancak servis edilen fotoğrafta toplantıya katılanların gülümseyen yüzlerini gördük. Pazartesi günü de C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı seçiminin günü yirmi üç Mart olarak ilan edildi. Ancak o seçime Mansur Yavaş'ın katılmayacağını bizzat Genel Başkan Özgür Özel açıkladı. Niçin katılmayacaktı Yavaş peki? Özel'in sözleriyle anlatayım. Türkiye'ye umut olmuş iki ismin ön seçim yarışına girerek birbirini yıpratmaması konusunda talep ve öneriyi konuştuk. Fikir birliğine vardık. Yavaş ön seçime girmeyeceğini bildirdi. C H P'de bu gelişmeler yaşanırken C H P'ye yönelik ağır operasyonlar arka arkaya geliverdi. İki gelişmeyi art arda gördüğümde ise aklıma yalnızca iki sözcük takıldı. Nereye savruluyoruz? İlk hamle epey acıklıydı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kaybettiği, üzerinden on beş ay geçmiş kurultayın şaibeli olduğuna yönelik Bursa'da yapılan bir ihbar sonucu C H P hakkında soruşturma başlatıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ve Akif Hamza Çebi'yi işaret ederek bu ithamın bizzat C H P içinden yapıldığını, suç unsuru bulunursa gerekenin yapılacağını açıkladı. Kılıçdaroğlu ise tanık olarak ifadeye gitmeyeceğini söyledi. Keza Hamza Çebi de aynı yönde açıklama yaptı. Aylardır o cenahtan gelen, arkadan hançerlendim, delegeler ayarlandı türü boş ithamları çokça duyduğumdan olsa gerek, acı acı güldüm, sonra da düşündüm. Be birader, yaşın dayanmış seksene, hala partinin içini karıştırmak, genel başkanlık koltuğunu dayanılmaz bir şehvette istemek hiç yakışıyor mu? Bu yaptıklarının nerelere yaradığını hiç mi görmüyorsun? Ya da görüyorsun da bilerek mi yapıyorsun? İkincisi ise tam bir kara komedi tadındaydı. İstanbul'daki on C H P'li belediyeden iki başkan yardımcısı ile sekiz belediye meclisi üyesi gözaltına alındı. Operasyonun adı pek ilginçti doğrusu. Kent Uzlaşısı Operasyonu. Neydi Kent Uzlaşısı? iki bin yirmi üç yerel seçimlerinde C H P'nin DEM Parti ile üzerinde anlaştığı söylenen formülün adıydı. Bir nevi yerel ittifakta anlayacağınız. Savcılık neredeyse iki yıl sonra yerel seçimlerde uygulanan kent uzlaşısı sebebiyle açmıştı soruşturmayı. Savcılık açıklamasında bu formülün terör yönetimi tarafından yapıldığını, metropol illerde etkinliğini arttırma amacına haiz olduğunu iddia ediyordu. Kısacası eğer iktidar demlenirse, terörist başını dilediğince kullanır, hapisten çıkabileceğini dahi ilan edersen normal, muhalefet bir yerel ittifaka dahi soyunsa terörist işbirlikçisi. Son olarak bu yazıyı kaleme alırken haber önüme düştü. Ekrem İmamoğlu'nun yedi yıl dört ay hapsi ve tabi siyasi yasağı istenen iddianame kabul edildi.
Gördüğünüz üzere bir akıl tutulması sürecinde debeleniyoruz. Bu debelenmenin içinde boğuşurken Fransa'da yaşayan ancak Türkiye'yi çok yakından izleyen, keder duyan dostum Ali Erten'den bir mesaj aldım. C H P'nin Cumhurbaşkanlığı ön seçimine değiniyordu. Bakın ne diyordu. Başkan adayı belirlenmesi için ön seçim gerekli mi? Gerekli. Peki ülkenin başka sorunları varken ön seçim zamanı değil demek ne demek? Ben ön seçim istemiyorum demek, adayı vatandaş belirlesin deniyor. Vatandaş kim? Anketçiler mi? Peki anketçiler kime çalışır? Parasını verene. Parti üyesi eğer kendi adayını belirleyemeyecekse neden partiye üyedir? Vatandaş ne zaman belirleyici olur? Şimdi Mansur Yavaş'ın tavrını değerlendirelim. Cumhurbaşkanı adaylığı belirlenecek. Parti meclisi bir karar alıyor ki aslında hep böyle olması, adayların üyelerin oylarıyla belirlenmesi lazım. Buna neden karşı çıkıyor? Çünkü kazanamamaktan korkuyor. Onun için de suni nedenler uyduruyor. Neden açıkça konuşmuyor? Mertçe, ben başkan adayıyım ama C H P üyeleri benim adaylığıma karar veremez demiyor. Mansur Yavaş'ın bu açıklamasına karşın Özgür Özel'in yaklaşımı bir liderden beklenir bir yaklaşım değildir. Özel şunu açıkça sormalıdır. Ön seçime katılmayacağım demeniz, Cumhurbaşkanlığına aday olma niyetinde değilim anlamına mı geliyor, yoksa partinin vereceği kararı tanımayacağım anlamına mı? Eğer bu yapılmazsa yarın olası bir seçim yenilgisinin altında kalınır. Çünkü A K P iktidarının devam edebilmesi için ana muhalefet elinden geleni yine yapmış olacaktır. Türkiye olmak ya da olmamak ikilemiyle karşı karşıyayken küçük politik çıkarcı oyunlara tahammülümüz kalmamıştır. Dost acı söyler lafını çok sever ve inanırım. Kalbine sağlık değerli dostum.